Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu saatte biliyorsunuz ki Minecraft güncellendi. Ben de onun sonrası tanıtım videosu çekeceğim şimdi. Ar, ar eşyaları. Şimdi şuradan başlayalım. Şimdi şöyle ışıklarımız var. Kurbağa ışığı diye. Desen de güzel aslında. Sanki böyle şey gibi değil mi böyle yani böyle güneş batımı. Ama niye bunun ortası beyaz, kenarları şey, bunun her yeri insan. Mesela mangrove böyle yeni bir tane ağaç geldi. Dur, göstereyim. Şimdi ben bir kemik tozu ay alayım. Nerede lan? Ne? Heh. Of. Bunun odunun od, odunu nerede? <laughs> Arkadaşlar bunun odunu yukarıda çıkıyor. Tövbe. Ama bence güzel ha. Bir dakika, ben az önce ne oldu? Ne oldu lan buna? Oha. Kırsam gelir mi? Biraz koyak ya. Yani şöyle güzel bir ağaç. Tamam. İşte ama bunları ben bir atayım. Burada bir şey kalmadı zaten. Kıralım bunu. Sonra buraya geçiyoruz. Böyle. Ha, zaten şu onun yaprağı bu. Mangrove kökleri. Bu da çamurlu kök, çamurlu kök. Bu da çamur. Şöyle bloklar. Yani arkadaşlar ne biliyor musunuz bu? Bak çamur artı da ça, şey işte çalı eşittir bu. <laughs> Kır şunu. Kır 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 kır. Yok bu değildi bu. Heh. Şimdi buna geçtik. Böyle odundan. Şöyle ben hepsini alayım.
Hı. Hemen şöyle bir buton geldi. Kırmızı. Sonra şöyle arkadaşlar böyle şeyler geldi. Arkamızda bakın. Bunlar var. Bir de bunun tüm renkleri var. Sonra bakın böyle bir tane basış plakası. Tabela. Şöyle bir tane odun. Sonra basamak geldi. Sonra böyle kayık geldi kırmızı. Arkadaşlar şu kapı çok güzel ama ya. Baksanıza. Ben, ben beğendim. Ben şimdi şunları sallayayım. Ben öbürlerini alayım. Sonra arkadaşlar şöyle bir çamurdan tuğla geldi. Çamur tuğla. Bir de şöyle. Garip garip bir şeyler geldi. Ben şu an bunları da bir sağlayalım. Sonra arkadaşlar şöyle lan böyle bir şey geldi. Sonra şöyle bir tuzak kapısı geldi. Sonra zaten şu odun bu. Şuradaki ağacın odunu. Bu da o, o şeyin tahtası işte. Dönüştürülmüşü. Ama bir dakika, ama biz şunu almadık değil mi? Neyse şimdi onu tekrar bir alalım. Şöyle. Bir de odunu var. Sonra şöyle bir tane çit var. Sonra şunun yaprağı var. Şurada yaprağı. Tamam, bunları da biz şöyle attık. Burada bir şey kalmadı zaten. Buraya geliyoruz. Bu, bu arada Warden da geldi. Onu da göstereceğim birazdan. Warden'ın mekanı da var arkadaşlar. Onu tohumla yapabilirsiniz. Ha, hani böyle tohumlardan geliyor. Oradan bir tane üst taraflarda doğuyorsunuz. Oradan aşağı kazınca. Bakın. Çok güzel ya şu bloklar.
Ama bir dakika. Neyse arkadaşlar, sonra ben şöyle bir tane şey geldi. Ses algılıyor. Ama yönlerin üstünden yürürseniz algılamaz. Böyle yankı parçası. Şunun parçası. Sonra şöyle bir blok var. Yani böyle. Nerede atalım? Şimdi burada bir şey kalmadı zaten. Kırdık. Bak burada şöyle bir şeyler geldi bakın. Disk parçası. Müzik diski var. Sonra böyle kurtarma pusulası. Bu Warden'ı gösteriyor. Yani şöyle gidiyoruz işte, orada bir yerde Warden. Bir tane şarkıyı bir dinleyelim. Neyse tamam. Bunları da şöyle yapalım. Bunu kıralım. Heh, bak bunları en son yapar. Arkadaşlar şöyle şöyle keçi boynuzları var. Bunlarla şöyle böyle garip sesler çıkarabiliyorsun. Bak bunlar da yapayım. Hepsinde farklı şey var. Bak bu keçi boynuzu. Sonra bunu böyle garip garip. Evet, gündüz yapak.
Tamam, bunları da atalım. Burada bir şey kalmadı. Ve son olarak yumurtalarımızı atalım. Bu ne biliyor musun? İri baş kova. Kirpi balığı sanırım bu. Yok. Böyle şöyle kurbağa yumurtaları var. mister Bean'de vardı arkadaşlar böyle aga be. Böyle kurbağa yumurtası. Sonra böyle bir kurbağamız var. Bırak. Aa, beyaz çıktı lan. He, her biyomda farklı çıkıyor. Şimdi farklı bir biyoma gidelim o zaman. Yeşil çıkmıştı lan bana. Ne oluyor lan? Bakın burada kuyu. Aa bak burada turuncu çıktı. Bak ama buraya geliyorsun. Beyaz. Wow. Heh, tamam şimdi oraya tekrar bir gidelim biz. Sonra burada yardımcı isimli Alley. Şimdi sana şunu atıyorum, biraz bul hadi. Bul gel. Bak bak akıllıya bak, hemen hemen de buraya gidiyor bak bak. Sonra son olarak burada bekçimiz Warden var. Bu Warden yanmıyor ha, yanmaz bu. Tek atıyor her şeye. Yanmıyor abi de. Lan kur, koyunu bırak. <laughs> Öl lan.
Öl lan. Bak yarım saatte ölüyor. Sudan korkuyor mu lan bu? Arkadaşlar bu yanmıyor abi de. Öyle artık. Heh. Çok şükür. Şu bloğu verdi bize. Su, sucukluk. Yani bu öyle. Ama ben bir şey deneyeceğim. Şimdi bak. Bu biyomda var. Sonra öbür biyomda turuncu var. Peki farklı biyomlarda fa- oluyor mu farklı? Mesela çöl. Yok. Sadece o, o ormanda farklı herhalde diye düşünüyorum. Neyse yani böyle bir mod tanıtımımız vardı arkadaşlar. Eğer daha çok böyle videolardan, Minecraft'lardan gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ben neredeyim? <laughs> Neyse tamam. Like, abone olmayı hiç unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.